Evet efendim, Bir de Bana Sor programından herkese merhabalar. Sorularımız hazır, bizler hazırız. Siz de hazırsanız hadi gelin başlayalım. Evet efendim, ilk yarışmacımız ile birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Burcu Sena. Ee, sekize gidiyorum. İlk defa katıldım.
Biraz heyecan var mı şu an?
Evet.
Liseye doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Çalışmalar nasıl gidiyor? Var mı bir istediğimiz bir lise?
Yani evet, Anadolu falan.
Çarşamba Anadolu.
Ali Fuat falan.
Ali Fuat Başgil. Çok güzel. Üç tane sorum olacak. Hazırsan ilk soruyla başlayalım. Manevi minneti ifade eden sözümüz nedir? Efendim?
Çok şükür.
Çok şükür, doğru cevap. Tebrik ederim. İkinci soru, hazır mıyız?
Evet.
yüz elli yıl kadar yaşayabilen canlı türümüz nedir?
Kaplum.
Efendim?
Kaplum.
Kaplumbağa, doğru cevap. Tebrik ederim. Aslında heyecan var dedik ama cevapları verirken hiç öyle bir heyecan göremiyorum. Bildiğimiz yerden geliyor.
Evet.
Peki, son soru, hazır mıyız?
Evet.
Biriken yağı ve kiri temizlemek için mutfakta kullanılan yumak şeklindeki malzemenin adı nedir?
Tel.
Evet, tel. Doğru cevap. Bildiğimiz yerden geldi. Mutfaklarımız iyi galiba. Peki, hediyemizi kazandık.
Teşekkür ederim.
Peki, hediyemizi kazandık. Yarıştık. Soruları bildik. Nasıl bir duyguydu yarışmak?
Yani çok heyecanlıydım. İlk defa kazandım.
Teşekkür ederiz. Evet efendim, yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Yeni yarışmacımız ile birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Serhat, soyadım Bülki. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde gazetecilik bölümü okuyorum. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Buraya iki bin yirmi bir yılında geldim. Hala kendimi burada çarşambalı olarak hissediyorum açıkçası. Samsunlu olarak demeyeyim de yani İstanbulluyum, doğma büyüme İstanbulluyum ama Samsun'un kültürüne iki bin yirmi bir yılından geldiğimden dolayı alışmaya çalışıyorum. Alışıyorum da çarşamba farklı olsa bile.
Peki, çok güzel. Hani buraya alışmak da önemli aslında.
Evet, evet.
Bulunduğun ortama ayak uydurmak da çok önemli bir şey.
Önemli olan. Hı hı.
Ee, peki, üç tane sorum olacak. Bildiğin takdir hediyemiz var. Hazırsan ilk soruyla başlayalım.
Hazırım, buyurun.
Yoğrularak hazırlanan, dürüm ve porsiyon olarak servis edilen, özellikle doğu bölgelerimizde çokça tüketilen, etli ve etsiz olarak ayrılan yiyeceğin adı nedir?
Etli ve etsiz olmak üzere diyorsunuz değil mi?
Evet.
Patlıcan şey desem, ıı, yoğrulanmış.
Yok. Yoğrulan bir şey. Yoğruluyor böyle. Pişir, yapışmaz.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte, evet, doğru cevap. Tebrik ederim. Peki ikinci sorumuz.
Buyurun, hazırım.
Hazır mıyız? Ülkemizde de yatakları bulunan, yüzeyleri düzeltmede kullanılan doğal aşındırıcı taşa ne ad verilir?
Bilemeyeceğim.
Ya böyle e, biraz pürüzlü zeminler olur. Derler ki yani ona bir şey atalım da böyle hani e, düzeltelim derler.
Zımpara mı?
Evet, doğru cevap. Tebrik ederim. Üçüncü sorumuza geldik.
Evet, üçün tamamdır.
Biraz heyecan var mı sanki?
Biraz heyecan var ve bilemedikçe insan daha çok şey oluyor açıkçası.
Peki son sorumuz. Buraya kadar bildik.
Tamam, buyurun.
Olumsuz, kötü söz edenlere karşı başına gelmemesi, gerçekleşmemesi için söylenen deyim nedir?
Düşmanından esirgesin olur aslında ama.
Yok. Ya konuşursun konuşursun dersin ki ya aman dersin.
Bunu da bilemeyeceğim galiba.
Gelmiyor.
Gelmiyor.
Çıkmıyor.
Yok, çık.
Peki ağzından yel alsın.
Ya yok, gerçekten <laughs> bilemeyeceğim ya.
Ağzından yel alsın. Doğru cevabımızdı. Bilemedik ama yarışmış olduk.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Nasıl bir duyguydu yarışmak?
Yani genel kültür olarak <laughs> güzel bir şey aslında. Ben de çokça kez sizi takip ediyorum. Çokça kez görüyorum. Acaba bana çıkar mı diye şey yapıyordum. Bugün çıktı ama buna hazırlıklı bir şekilde cevap veremedim. Ee, beni kabul ettiğiniz için teşekkür ederim bu arada ayrıca.
Bizler teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ee, bundan sonraki de umarım benden sonrakiler bilir.
<laughs> İnşallah.
Hatta bir sonraki gelirse cevabını falan <laughs> verebilir.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Evet efendim, yeni yarışmacımızla birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Şeyma, soyadım Tırık.
Dersler nasıl gidiyor peki? Artık yavaş yavaş çalışma dönemine girdik.
İyi.
Lise için hazırlık.
Evet. Hı hı.
Var mı bir hayalimiz, hedefimiz?
Anadolu Lisesi'ne gitmek istiyorum.
Peki artık ondan sonra hangi meslek olduğuna yavaş yavaş karar vermeye doğru gideriz galiba. Üç tane sorum olacak. Hazırsan ilk soruyla başlayalım.
Olur.
Bir problemde aranan sonucu belli unsurlar yardımıyla ortaya çıkarmaya ne denir?
Bir sonucu problemle.
Evet. Şimdi bir, bir problem var. Onu neye kavuşturursun?
Çözüm.
Çözüm, doğru cevap. Tebrik ederim. İkinci soru, hazır mıyız?
Hazırım.
Eskimiş, diş derinlikleri azalmış lastiklere halk dilinde ne ad verilir?
Eskimiş.
Evet, eskimiş lastik, artık onun böyle dişleri kaybolmaya başlamış ve ona halk dilinde bir şey söyleniyor. Acaba nedir o?
Hmm.
Ne denir? Sebze vardır böyle, e, nasıl diyeyim sana, büyükçe bir sebze vardır. Tatlısı da olur onun, böyle nasıl diyeyim.
Büyükçe bir şey. Kabak.
Efendim?
Kabak.
Evet, doğru cevap. Tebrik ederim. Biraz heyecanımız var galiba.
Evet, çok ilk defa.
İlk defa yarışıyoruz.
Hı hı.
Peki son sorumuz, hazır mıyız?
Hazırım.
Hediye kazanacağız. Genellikle tırnak etrafında iltihaplanma sebebiyle görülen ağrılı şişkinliğe ne ad verilir? Bir şişkinlik olur.
Ağrıcı. Şişkinlik mi?
Onun bir ismi vardır.
İltihap.
Tamam, iltihap oluşur ama ondan sonra bir o bir böyle hastalık gibi bir şeye dönüşür. Düşünelim.
Hmm.
Dolanma.
Efendim?
Dolanma. Dolama.
Dolama doğru cevap. Tebrik ederim. Çok zorlandık.
Evet.
Çok düşündük.
Evet.
Ama doğru cevabı verdik. Hediyemizi de kazandın.
Teşekkür ederim.
Peki, nasıl bir duyguydu yarışmak?
Heyecanlıydım. Güzeldi.
Teşekkür ederiz. Evet efendim, Bir de Bana Sor programının bu haftalıkta sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.